Programı hakkında e, sizler de başvuru yapmak isterseniz e, bu en azından size bir e, bilgi vermek açısındandı. Tabii ki ne zaman isterseniz Milli Eğitim Müdürlüğü'nde e, biz projeler konusunda size başvuru yapana kadar her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, sizi de her zaman bekleriz. Gelemediğiniz zaman da e-posta ya da telefonla da bizlere ulaşabilirsiniz. E, projemizle alakalı devam edelim. Son e, dördüncü ve beşinci fikri çıktımızdan bahsedeceğim. Hatırlanacağı üzere birinci fikri çıktımız bir araştırmaydı. Araştırmayı yapma sebebimiz dediğimiz gibi bu fikri çıktıların içeriğini oluşturma hakkında bize bir veri vermesi açısındandı ve bu verileri kullanarak biz diğer çıktılarımızı oluşturduk ki öğretmenlerimize, öğrencilerimize, velilerimize faydalı olsun. İkinci fikri çıktımız aile eğitim programıydı. Ailelerin, yani okulda yapılan eğitimin ailede sürdürülemediği sonucu ortaya çıktığı için bir aile eğitim programına ihtiyacı olduğu ve bu ihtiyacın ihtiyacı yönelik de içerikler oluşturuldu. Daha sonra Abdurrahman Hocam'ın bahsettiği gibi e, mesleki eğitim projesi olduğu için mesleki eğitim destekleme modülleri oluşturduk. Evet, okullar, mesleki eğitim okullarımızda bir e, programımız var, müfredatımız var ama bazı konuların eksik kaldığı ya da detaylı bir şekilde anlatılmadığı e, sonucu ortaya çıktı ve e, tabii ki biz de bununla alakalı destekleyici modüller oluşturduk. E, artı dördüncü e, fikri çıktımız olarak da bu modülleri kullanırken, diğer bir önceki e, modülleri kullanırken e, öğretmenlerimiz ilk defa kullanıyorsa neler dikkat etmeleri gerekiyor, İşte uygularken neler de yapabilirler. Bununla alakalı bir uygulama rehberi oluşturduk ki e, ilk defa bunu görüp kullanıcı olan öğretmenlerimiz ya da eğitmenlerimiz bunlardan faydalansın istedik. E, proje kapsamında hazırlanan aile eğitim programı ve destekleyici mesleki eğitim modüllerinin e, nasıl etkin bir şekilde kullanılacağıyla içeren bir rehberdir bu. E, uygulama rehberimiz, rehberimizi e, Slovenya'daki ortağımız olan Trend Prima e, kurumunu hazırladı ve bizler de e, bunu kendi dillerimize çevirdik ortaklar olaraktan. E, rehberde ayrıca proje kapsamında yaptığımız araştırma sonucunun e, sonucunda çıkan ihtiyaçların bir özetini koyduk. Ayrıca farklı ülkelerde yapılmış olan e, diğer başka konuyla alakalı yapılan araştırmalarla alakalı bilgileri koyduk. Ayrıca öğretmenlerin yerel eğitim faaliyetleri düzenlerken kullanabilecekleri işte buz kırıcı ya da hareketlendirici etkinlikler dediğimiz bunlarla alakalı örnekleri yerle, yer, yerleştirdik.
Ve daha sonra da e, bu rehberden beklenen, beklediğimiz etki ise e, hedef gruplar olan işte öğretmenlerimiz olsun, öğretmen adaylarımız olsun, e, bu rehberi kullanarak proje ürünlerini rahatlıkla kullanabilecekleri, kullanabilmelerini sağlama. E, bu sayede ise özel eğitim ve mesleki eğitimde kalitenin artırılmasını e, katkı sağlamayı hedefledik. Rehberimizin içeriğinden şöyle kısaca bahsedecek olursak, e, altı başlığımız yer almakta. Birinci başlığımız söylediğim gibi araştırma kapsamında yaptığımız olan anket sonuçlarından bahsetmek ki bu rehberi neden hazırladık ya da diğer fikir çıktıları neden hazırladık, bununla alakalı bir bilgi sahibi olmayı hedefledik. İkincisi, engel istihdamına yönelik yapılan uluslararası araştırmalar ve çalışmalar nelerdir? Bunlardan bahsettik, bir araya getirdik. Buz kırıcı etkinliklerden kısaca bahsettik. Dördüncü maddemizde, bölümümüzde özel gereksinimli çocuk yetiştirmenin zorlukları, özel gereksinimli ailelerin karşılaştıkları sorunlar nelerdir? Bunlar hakkında bilgi verdik. Beşinci bölümümüzde aile eğitim programının kullan-, kullanım kılavuzundan bahsettik ve son olarak da öğrenciler için mesleki eğitim modüllerinin kullanım kılavuzu olarak da son bölümü hazırladık. Detaylarına şöyle bir kısacık bahsedecek olursak, birinci bölümümüzde e, araştırma kapsamında yapılan anket sonuçları. Bu bölümde eğitmenlere projenin çıkış noktası nedir? Niye bu projeyi hazırladık? İhtiyaçların belirlenme süreci nasıl oldu? Öğretmen, öğrenci, e, veli ve işverenlerin görüşleri ve onların projeye katkısı neler olmuştur? Bununla alakalı bilgi verdik. İkinci bölümümüzde engel istihdamına yönelik yapılan uluslararası diğer çalışmalar nelerdir? Bunları bir araya getirdik ki öğretmenlerimiz faydalanırken başka ülkelerde neler yapılmış, neler yapıp, ne gibi sonuçlar ortaya çıkmış, bunları görmelerini hedefledik. E, ve bunları karşılaştırmış olduk. Engel istihdamı konusunda e, yapılan işte Avrupa, A B D'de, e, Avrupa'da, Malezya'da, Avustralya'da ve İskandinav ülkeleri gibi dünyanın farklı coğrafyalarında yapılan çalışmalardan yararlandık. Üçüncü bölüm ise e, buz kırıcı etkinliklerdir. Yani eğitmenlerimiz işte aile eğitimini kullanırken, öğrenci eğitimini kullanırken işte ortamın biraz daha ısınması için bazı etkinlikleri kullanabilmelerini sağladık. E, tabii ki eğitimlerde başlangıçta bir buz kırıcı etkinliğinin kullanmak sosyal gerginliği azaltır, işte katılımcıların dikkatini daha çok ortama çeker ve faaliyetin daha etkin olmasını sağlar. Bunlar hem aile eğitim programımızın içerisinde var hem de burada bu rehberimiz içerisinde bu buz kırıcı etkinlikleri yer verdik. Dördüncü bölümde özel gereksinimli çocuk yetiştirmenin zorlukları nelerdir ve özel gereksinimli ailelerin karşılaştığı sorunlar nelerdir? Bunlara bahsettik. Bu bölümde aile eğitimlerinde veya okuldaki velilerle yapılacak olan toplantılarda kullanılabilecek ek materyalleri öğretmenlerimize sunduk. Ve ailelerin çocuklarıyla ev hayatındaki sosyal ilişkilerine yönelik de tavsiyeler yer aldı.
Son iki bölümde de, e, önceki sunumlarda anlatılan aile eğitim programı ve destekleyici mesleki eğitim modülleri kılavuzlarının, e, nasıl kullanılacağına yönelik ve nasıl etkin kullanılacağına yönelik bilgiler yer almakta. Bu eğitmenler bu bölümleri takip ederek eğitimlerin etkinliğini artırabileceklerdir. Bu kılavuzun tanıtımı, tanıtımı yapmak için sekiz on iki Kasım iki bin yirmi birde gerçekleştirilen Slovenya'daki öğrenme öğretme eğitim faaliyeti kapsamında katılımcı proje ortaklarına tanıtıldı. Kılavuzumuz proje web sayfamızdan da ulaşılabilmekte P D F olarak da w w w nokta we are at work two nokta com adresinden veya buradan ulaşabileceğiniz e-öğrenme platformunda yayınlandı. Biz birkaç tane çıktısını da aldık. Onlarda da dışarıdan ulaşabilirsiniz. Bundan sonra da projenin web sayfası ve e-öğrenme platformunu sizlere tanıtmak istiyorum. Projemizin web sayfasına projemizin İngilizce ismi olan We Are At Work Too yazıp nokta com yazıp ulaşabilirsiniz. Bu web sayfası e, önümüzdeki beş yıl boyunca yine aktif olarak kullanılacak, e, aktif olarak yer alacak. Çünkü projemiz Ağustos ayında bitiyor ancak projemizin biz, e, öğretmenlerimiz faydalanması için iki bin yirmi yedi yılına kadar açık olmasını e, sağladık. Sayfaya geldiğiniz zaman e, sizi İngilizce web sayfası karşılayacak. Ancak e, hemen sağ üst köşedeki e, bayraklardan e, Türkçe web sayfasına ulaşabilirsiniz. Proje web sayfası tüm proje ortaklarının dillerinde oluşturuldu. Toplam yedi dilde. Proje web sayfamızda proje web sayfası bir yaygınlaştırma e, aracıdır. Yani web sayfasından projemizin yapılan faaliyetlerine, e, yaptığımız çalışmalara, çıktılara ulaşabiliyorsunuz. Şu şekilde geldiğiniz zaman proje ortaklarıyla alakalı bilgiler yer almakta. E, projenin fikri çıktılarıyla alakalı hepsi burada yer almakta. P D F olarak e, indirilebilir durumda ve açıktır herkesin kullanımına. E-öğrenme platformuna yine buradaki linkten ulaşabiliyoruz. Projemizin bu iki buçuk yıllık süreçte neler yaptık, hangi faaliyetleri gerçekleştirdik, onunla alakalı haberler var. Ve iletişim bölümünde ise e, projeyle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa buradan yazıp projenin koordinatörlerine ulaşıyor ve onlar size bununla projeyle alakalı bilgiler verebiliyor.
Olursak, proje fikri çıktılarına tıkladığınız zaman hepsini burada görebiliyorsunuz. Örnek verecek olursak aile eğitim programına buradan bakalım. Bu şekilde sayfamız geliyor. Ee, artı bununla alakalı bir tanıtım videomuz var. Onları tek tek göstereceğim sizlere. Ee, E-öğrenme platformu gösterirken buradan okuyabiliyorsunuz ya da indirip bilgisayarınızdan kullanabiliyorsunuz P D F halinde. Bu şekilde online olarak okuyabildiğiniz gibi isterseniz bilgisayarınıza indirip çıktısını alabilirsiniz, kullanabilirsiniz istediğiniz şekilde. Bu şekilde projenin tüm rehberi burada sizlerin kullanımına açık bir şekilde yer almaktadır. Yine diğer fikri çıktılarımız da aynı şekilde burada onlara da aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Destekleyici mesleki eğitim müdürleri, eğitmenler için rehberimiz, araştırma sonuçlarımız hepsi burada e, aynı şekilde yer almakta. Bunlara ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde oku ya da indirdiğiniz zaman bunlara ulaşabiliyorsunuz buradan. Bu şekilde tüm rehberlerimiz e, önümüzdeki beş yıl boyunca kullanıma açık şekilde yer alacaktır burada. Ee, söylediğimiz gibi web sayfamızda E-öğrenme platformu web sayfamız üzerinden ulaşabiliyorsunuz ve projemizin beşinci fikri çıktısıdır. Ee, E-öğrenme platformu e, yer ve zamandan bağımsız olaraktan e, sizlerin istediğiniz zaman eğitim sisteme girip e, kaydolup e, eğitimleri tamamlay-, tamamlayabilmenizi sağlıyor. Buna tıkladığınız zaman direkt sizi bu şekilde e-öğrenme sayfamıza e, yönlendiriyor. Girdiğiniz zaman öncelikle e, kaydınız yoksa kaydolmanız gerekiyor ki eğitim içeriklerine ulaşabilirsiniz. E, biz ayrıca projenin bu fikri çıktısını oluşturan e, İtalya'daki ortağımız bununla alakalı e, rehber videolar da oluşturdu. Ki nasıl kaydolunacak, nasıl rehberimiz e, web sayfası kullanılacak, bununla alakalı videolarımız var. Şöyle hemen göstereyim bir tanesini. Bu videoda nasıl web sayfa, e, e-öğrenme platformuna giriliyor, e, kayıt, kullanıcı kaydı nasıl oluşturuluyor, adım adım bize video gösteriyor.
Kaydolduktan sonra verdiğiniz e-posta adresine bir e-mail geliyor ki oradan onaylayıp e, kullanmaya başlayabilirsiniz. Giriş yap bölümüne girip bu şekilde e, hem web sayfası nasıl kullanılır, e-öğrenme platformu nasıl kullanacağıyla alakalı bir video ile başlıyor şeyimiz. Hani e, ilk defa kullanıcı olan belki velilerimiz olabilir. Onlar da buradan faydalanarak nasıl kaydolacağını görebiliyor. Kaydolmak e, linkine tıklayaraktan az önce videoda gördüğünüz şekilde bilgileri girip e, doldurmanız gerekiyor ve e, e-posta adresinize gelen e-maili de e, onaylamanız gerekiyor. Buraya vereceğiniz bilgiler, adınız, soyadınız, vereceğiniz bilgiler e, eğitim, e, eğitim sonunda size sertifika olarak karşınıza çıkacaktır. Yani orada isminiz o şekilde çıkacaktır. Buraya isminizi nasıl girerseniz e, sertifikanızda, online sertifikanızda isminiz o şekilde çıkacaktır. O yüzden de isminizi buraya girerken e, iyi bir şekilde, doğru bir şekilde girmeniz önemlidir. E, kaydolduktan sonra giriş yapmanız gerekiyor. Hemen giriş yapıp sizlere göstereyim. Giriş yaptıktan sonra artık e, katalogdan ya da kategorilerden e, şeylere ulaşabiliyorsunuz. Aşağı geldiğiniz zaman kursa başla şeklinde üç tane kursumuz burada yer almakta. Aile eğitim programı eğitim modülleri, öğrenciler için mesleki e, eğitim modülleri ve eğitmenler için uygulama rehberi. Öncelikle katalog bölümünü göstermek istiyorum buradan. Katalog bölümü E-öğrenme platformunda yer alan tüm kursların yer aldığı bölüm katalogdur ve tüm dillerde yer almakta. E, proje ortakları e, bunu her kendi dillerine çevirdiler bu eğitim modüllerine ve onlar da kendi dillerine ulaşabiliyor. Türkiye'den girdiğiniz zaman direkt karşına Türkçe sayfa çıkıyor zaten. Diğer ülkelerden girildiği zaman da kendi dillerinde sayfa ortaya çıkıyor. Örneğin aile eğitim modüllerine geldiğimiz zaman burada herhangi bir kursa başlayamıyoruz. Ancak burada e, içeriğiyle alakalı bilgi sahibi olabiliyoruz ve burada bir de e, eğitim modülüyle alakalı kısa bir tanıtıcı videomuz var. Onu da şöyle sizlere göstereyim.
İnternetimiz biraz zayıf kaldığı için bazen oluyor. Bu şekilde biraz internetimiz zayıf olduğu için biraz donabiliyor. Ve her e, modülün ayrıca bu şekilde tanıtım videosu yer almakta. E, kişiler, öğretmenler ya da kullanıcı olan kişiler buradaki videolardan konuyla alakalı bilgi sahibi olabiliyorlar. E, gelelim kursumuzla alakalı bölüme. Nasıl kursa başlayabiliyoruz? Burada aşağıda ebeveynler, öğrenciler, öğretmenler ve eğitimciler için diye kategorilerimiz var. Buraya geldiğimiz zaman kurs başlayabileceğiniz kurslarınız diye bölümlerimiz var. Kursa başla dediğimiz zaman burada yan tarafta e, modüllerimiz açılıyor. Bunları tek tek e, başlayarak okuyabiliyoruz. Sadece okuma e, yönelik bir e-öğrenme platformu. Açıp e, bölümünü okuduktan sonra burada bir yeşillik ortaya çıkıyor. E, tüm bölümleri tıkladık, e, tamamladıktan sonra ise artık e, sertifika oluşturabiliyorsunuz kendinize ait. Ayrıca buradan da modül modül e, fikri çıktıları, bölümleri, eğitim modüllerini indirebilirsiniz bilgisayarınıza en alttan. Tüm modülleri bu şekilde tamam, tamamlayıp da yeşil tik oluştuğu zaman burada sertifika indir diye bir link ortaya çıkacak. Normalde tamamlamadığınız zaman burada herhangi bir şey çıkmıyor. Buradan e, bu şeyle alakalı online sertifika sizin adınıza oluşturulacaktır. Bunu indirebilirsiniz bilgisayarınıza. Bu şekilde sertifikanız oluşuyor. Burada herhangi bir değerlendirme soruları yok aile eğitim programında, ancak e, diğer öğrencilere yönelik faaliyette ise, öğrencilere yönelik eğitim modüllerinde ise bir değerlendirme e, soruları var. Burada da yüzde altmışını tamamladıktan sonra bu şeylerin, e, soruların e, sertifika oluşturulabiliyor aynı şekilde. En sonunda yine bölümleri aynı şekilde okuduktan sonra son bölümde çoktan seçimli bir soru var. E, modüllerde geçen e, verilerle alakalı. Eğer tamamladıysanız zaten bununla alakalı bir e, şey çıkıyor. Hangi sorulara doğru cevap verdiğinizle alakalı. E, vermediyseniz zaten buradan o soruları cevaplamanız gerekiyor. yüzde altmış e, doğru orana ulaştığınız zaman otomatik olarak testi geçmiş oluyorsunuz.
Öğrenciler için olduğu için. Sonunda ise yine eğitmenler için uygulama rehberimiz var. Burada da aynı şekilde e, bölümlerimiz burada yer almakta. Buradan da tamamlayıp daha sonra yine sertifikanızı oluşturabiliyorsunuz. Kullanımı gayet kolay, rahat bir şekilde. Sadece yapmanız gereken şey e, web sayfasına girip öncelikle bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Adınız ve bu da birkaç dakikanızı alıyor en fazla. Kayıt oluşturduktan sonra zaten eğitimleri buradan e, P D F üzerinden okuyabiliyorsunuz ve indirebiliyorsunuz bilgisayarınıza istediğiniz zaman. Ve en sonunda da sertifikanızı oluşturabiliyorsunuz. Evet, dediğimiz gibi bu platformda, web sayfamızda bundan sonraki beş yıl boyunca iki bin yirmi yedi yılının sonuna kadar açık kalacak. İstediğiniz zaman gelip e, buradaki eğitimleri tamamlayabilirsiniz. E, sorunuz varsa cevaplayabilirim platformla alakalı. Yoksa benim sunumum bu kadardı.